Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğün fotoğraflarından muhteşem kareler getirdim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel Kiraz Mevsimi dizisinden birbirlerini tanıdılar ve birbirlerine aşık oldular. Ve Kiraz Mevsimi'nden bu yana 7 yıldır birliktelikleri devam eden Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğün fotoğraflarını sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinin yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.